Selam gençler, ben Alfa. Ne haber, nasılsınız? Umarım sağlığınız, keyfiniz yerindedir gençler. Bu videomda sizlerin karşısına harika, efsane, muhteşem bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda arkadaşlar, bu videomda arkadaşlar Minecraft izleyicilerin en üzüldüğü anları sizler için derledim ve gerçekten ortaya çok güzel bir video çıktı arkadaşlar. Kanalımda sadetleri vesaire falan ekledim bu video ve gerçekten çok güzel bir video oldu. Eğer bunu beğenirseniz bunu bir seriye dönüştürebiliriz gençler. Ve de gençler sizlerden bir ricam var. Bu ara kanalımızın aktifliği biraz düştü. Sizlerden tek ricam var. Emeğe saygı olarak aşağıdan bu videoyu bir like bir yorum atarsanız ve aşağıdan da kanalıma abone olup bildirimlerini tüm açarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Bildirimler çok önemli arkadaşlar. Her neyse daha fazla laf uzatmadan videomuza geçelim.
Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu. Başka çiçeğiniz var mı?
Teşekkür ederim. Ne oldu?
<gasps> Harika bir ev yaptım.
Evet, çok güzel oldu. Gördüm en güzel ev ama senden güzel değil.
Hmm, teşekkür ederim.
Ne demek?
Şöyle, şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum şu an.
Hı.
Hani havuzlarda ayağını ıslatıp girersin ya.
Evet.
Benim evimde de insan ayaklarını ıslatıp girsinler.
Aa, sana saldırıyorlar.
Aa! Aa!
Kendini savun, kendini savun.
Nasıl savunacağım?
Kendini savun.
Nasıl savunacağım?
Onlar kadın düşmanı, kendini savun.
Efendim pardon. Evet. Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin yüzde yüzünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
Aa, patla, patlayıcı geldi. Kaç kaç kaç. Tamam, çok iyi. Vur onu, vur. Sol tıkla. Bir tane daha vur. Öldürdün. Bir tane daha geldi.
Ya siz nereden çıktınız ya? Bu senin sunucudakiler mi?
Evet, oyuncu gerçek onlar.
Anladın mı yapacağım şeyi?
Anladım.
Millet evime ayaklarını yıkayarak girecek.
Neden?
Ne bileyim, farklılık olsun o da.
Oynayacağız.
Ben ev dikmek istiyorum.
Ev mi dikmek istiyorsun?
Evet.
Bak sana kendi evimi göstereyim. Sola git. Tam mouse'u bana ver. Ay şu an hayır, o klavyeyi de sen kullan. Şu an takım çift olduk şu an.
<laughs> Hayır olmadık.
Tamam, düz koş.
Abi. <laughs> Çift olduk diyor ya.
Bana abim dedin sen.
<laughs> Vales abi. <laughs>
Koş. Hayır.
Ay üf. C T R.
Benim sana koştuğum gibi. Heh.
Ben bu videoda <laughs> zorlanıyorum arkadaşlar.
Nasıl zorlanıyorsun? Acıyor, çok acıyor.
Bu arada gerçekten arkadaşlar çok acıyormuş. Kamera arkasında sordum yani özel olarak. Dedim ki gerçekten bu kadar acıyor mu canın ya dedim. Manyak gibi duruyorsun dedim. O da dedi ki çok acıyor canım.
<laughs> Evet.
<laughs> Hatta görünenden daha çok acıyormuş mesela.
Ah, inanılmaz. Evet, ben çok belli etmiyorum ama arkadaşlar inanılmaz acıyor. Gerçekten inanılmaz acıyor. Şu altınları bunlara vereceğim. Bunlar bana eşya verecek.
Acı eşiği de yüksekmiş Valesing'in.
Evet.
Şimdi niye Valesing diyorsun diyecekler.
Canım çok yanmaz.
Biz Vales'le aramızda birbirimize Valesing ve Denizing diyoruz.
Evet, bizim özel şeylerimiz var.
Acaba benim düğünümde ne yapacaksın sen?
Şey, damat olacağım.
Sen, Vales'in sen bunu şaka olarak yaptın değil mi? Ben de diyorum millet bana sövüyor. Bunu şaka olarak yaptığını söyler misin lütfen?
Şaka olarak yaptım arkadaşlar.
Çünkü eğer gerçekse arkadaşlar benim hiç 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 kırmak istemeyeceğim bir insandır Vales. Vales'i çok seviyorum.
Ben de seni.
Yani o yüzden Vales'in özür dilerim yayında söylediğim için ama yani gerçekten no. Yani no derken hayır bu şakayı ka- ya kabul etmiyorum. Bana birazcık ters geldi.
Şakaydı yani zaten video renklensin diye yaptım.
Hı.
O yüzden ya o yüzden şey yaptım yani. Farkındayız.
Onun dışındaki kanal... Hayır neyse.
Selam, ben Adal. Yıllar önce kapı çaldığında anneme şöyle deniyordu. Doğukan aşağı inecek mi, gelebilir mi? Dışarıda birbirimizi deliler gibi yakalamaya çalışıyorduk ya da birbirimizin evine gidip Lego setlerimizle beraber oynuyorduk. Evler yapıyorduk, uzay gemisi yapıyorduk ve hoşumuza gidiyordu. O sırada da Minecraft'ı keşfetmiştik. Lego'daki gibi istediğimiz her şeyi yapabiliyorduk. Anılar üzerine anılar kurduk ve dedik ki yarın görüşürüz. dokuz yıl geçti ve görüşemedik.
Hala mı? O geri dönmeyecek dostum. Gitti.
Sanki içimde hareket eden bir şey var ve orada durup ortaya çıkmayı bekliyor gibi.
Çoğunluk her şeyi kabullenendi. Kim kimi yendi çok mu önemli? Bana baksana.
Son kez hoş geldiniz kadim dostlar. Kadim Krallığın bölümlerinin son bölümü. Yanımızda Oğuz ve dayım var.
Final bölümü.
Arkadaşlar evet yanlış görmediniz. Öncelikle hoş geldiniz dayım ve Oğuz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk Ali.
Arkadaşlar diğer kadim video çeken kadim dostların kanallarında da final bölümünü görebilirsiniz. Onlardan da seyretmeyi unutmayın. Aynı anda yayınlayacağız. Ve gerçekten uzun süredir Minas Tirith'i bitirmeye çalışmamızdan şüphelenmiştiniz. Neden bitiriyorlar diye. Kadim Krallığın tam üçüncü yılı bugün ve üçüncü yılında final yapıyoruz arkadaşlar. Final yapıyoruz ve yanımızda da Oğuz ve dayımız var. Haydi bakalım Minas Tirith'e doğru bir yol alalım. Sıçrayan Midilli'de girelim dedik. Normalde merkezi göstermeyecektik. Bu arada açıklamada sizler için linki de bırakacağız. Bu bölümde sizler de ciğeri bırakacaksınız arkadaşlar. <laughs> Finali son böyle konuşmalarımız kadim içinde.
<laughs> Ya vallahi Ali Deniz çok çok böyle, sen bakma gülüyorum ediyorum da.
Ciğeri de bıraktık diyor. Ha, finalde de havuza böyle zıplamamız biraz garip oldu ama.
İçim, içimde bir hüzün yok değil açıkça söylemek gerekirse.
Oğuz sen?
Ah, Denizciğim, e, bir iç geçirdim.
<laughs> Vay be kardeşim be.
Allah.
Arkadaşlar o zaman ne yapıyoruz?
Ya ne zaman şey olsa mesela buraya gelip e, köy kahvesi gibiydi hani Discord'da.
Aynen öyle.
Evet ya, kesinlikle.
Geliyorduk.
Unutulmayacak arkadaşlar Kadim Krallık. Nesillerden nesile, dilden dile.
Kadim her zaman hayatım boyunca her zaman benim için özel bir seri olarak kalacak.
üç yıl. Tabii ki. üç yıl boyunca devam etti Survival Kadim Krallık serimiz arkadaşlar ve Bugün de burada bütün kadim dostlara ve bizi üç yıl boyunca yalnız bırakmayan bütün takipçilerimize teşekkür ederek videomuzu noktalıyoruz.
Aha bitir.
Son kez.
Arkadaşlar iyi ki varsınız.
İyi ki varsınız arkadaşlar. Son kez kendinize iyi bakın kadim dostlar. Taç takma töreninde ve sonrasında görüşmek üzere. Hoşçakalın.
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 Yoluma giderim, ezdirmem kendimi.
Burası benim dünyam. İki yıl altı ay önce bir video serisine başladım. Bu kadar başarılı olacağımı hiç düşünmemiştim. Hedeflediğim, amaçladığım birçok şey vardı. Hemen hemen hepsini bu video serisinde başardım. Bir çadır yaptım, bir sürü insana ilham kaynağı oldum. Eğittim, öğrettim, yeri geldiğinde de eğlendirdim. Her zaman gayem YouTube Türkiye'de Minecraft videolarının parodilerden veya kopyala yapıştırdan ibaret olmadığını göstermekti. Bu seriye gerçekten ömrümden bir parça kattım yani. Sabah kalktım bu seriyi, akşam uyudum bu seriyi. Sabah kalktım bu seriyi, akşam uyudum bu seriyi. Yani ailemden bir parça olsaydınız, benim o durumumu görseydiniz gerçekten bana hak verirdiniz. Ne kadar çabaladığımı, gerçekten bir şeyleri başarmayı ne kadar istediğimi görürdünüz. Elbette ki yaptığımız şeyler arasında karşılaştığımız bazı özel ve güzel durumlar da oldu. Örneğin bir test kitabında yer almamız gibi. Neyse, artık gitme vakti. Hepinize çok çok sevgiler, saygılar. Kendinize çok çok dikkat edin. Arada da bu seriyi mutlaka ziyaret edin. Yaşadıklarımızı unutmayın. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.
Nereye koymuş olabilirsin?
Gel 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 gel.
Sandıkların dolu mu? Sandıkların boş.
Hadi lan.
Ee, üst katta ne var? Üst kat da boş galiba.
Lan vurdum. Hayır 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 hayır.
Aa. Oha, baya baya sandık yapmış lan. Adam işi gücü bırakıp sandık yapmış buraya.
Lan al şunu al şunu. Heh. Oğlum nerede lan bu kö yerlerini unuttum şu anda.
Adam açar açmaz.
Nerede bu? Burada bir yerdeydi.
Göğüslüğü de fullleyeyim de arkadaşlar.
Heh, heh, heh.
Bak burası niye böyle? Oha, buradan nereye çık? Aa, asansör yapmış kendine lan.
Hadi.
Oha.
Dur dur bir tanesini alamıyorum ya yanıma.
Hadi bir dolmak üzere chat.
Aa, Allahu Ekber.
O, o gerizekalı niye üstte kaldı?
Yatmamız mı lazım?
Sen neredesin ki?
Hadi oğlum.
Geleyim seni kurtarayım abi. Bir ay, bir ay.
Yattım yattım yattım. Çık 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 çık.
Ben Nether'dayım.
Allah.
Yatamadım yatamadım yatamadım.
Yatamadı, yatamadı, yatamadı.
Lan. Hayır. Hay hayır.
Aha öldü.
Ya hayır. Ya Yueko hep senin yüzünden biliyor musun?
Öldün mü?
Ne yaptım lan ben?
Ya net senin yüzünden, bırak ya.
Ne yaptım oğlum ben?
Vazgeçti.
Ya abi kurt kapat öldü ya.
Kurtkopat nasıl ölebilir ya? Kurtkopat'ın ölme ihtimali yok bu arada. Abi, abi.
Ya oğlum ne ne?
Kurtkopat cidden öldü mü ölmedi mi? Ben şu an onu anlamadım.
Öldü, yatın yatın ya, yatın ya. Zombiler bastı köyü, onlara vururken ona vurdum ya.
Oha. Bir dakika, şu yatağı buradan alıp dışarıya çıkaracağım.
Sinirlerim şu anda çok bozuldu ya. Aşırı bozuldu yani. Abi kendi ellerimle öldürdüm ya.
Çıktım çıktım.
Üf ya.
Aga kötü oldu ya.
Evet.
Ben böyle olacağını bileydim dokunmazdım bile ya.
Ya.
Kurt kopadan mezar yapmamız gerekecek.
Oldu ya.
Evet. Kalbi.
Ben ben böyle olacağını bileydim dokunmazdım bile ya.
Kurt kopadan mezar yapmamız gerekecek.
Sana
Mezar yerimize.
Tamam.
sana yeni kurt bulayım mı?
Hayır hayır.
Tamam be.
Arkadaşlar.
Oğlum bu mezarın yapılışına bir nebze olsun sebep olan benim lan. Allah benim be...